Merhaba çocuklar, bugün sizinle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Bugünkü etkinliğimiz el baskısından koala. Bunun için malzemelerimizi söylüyorum. Bir adet beyaz kağıt, fırça, kahverengi guaş boya, siyah guaş boya ve gri renkte parmak boyası. Eğer evde gri renkli parmak boyanız yoksa siyah ve beyaz rengi karıştırarak gri renk elde edebilirsiniz. Ben koalamın tutunduğu dalı çizmek istiyorum. Bilirsiniz koalalar ağaçlarda yatmayı çok sever. Şimdi kahverengi boyamı fırçamı batırıyorum ve bir ağaç dalı çiziyorum. Tekrar batırıyorum. Ve ağaçlarım hazır. Şöyle size göstereyim. Bakın, bu benim ağacımın dalı. Şimdi gri renkteki parmak boyamı elime sürüyorum. Tüm parmaklarıma boyamı sürdüm. Ve şimdi elimi basıyorum. Diğer elimi üstüne bastırıyorum ki elimin izi daha iyi çıksın. 1, 2, 3. Elimi kaldırdım. Şimdi elimi siliyorum. Ve koalamın kafasını yapıyorum. Fırçamla baş parmağımın olduğu yere bir yuvarlak çiziyorum. Evet, şimdi kulaklarını yapıyorum. Hop. Buraya da içini boyuyorum. Ve kafası hazır. Şimdi siyah boyayla sırada gözlerimiz var. Gözleri çizdik ve yuvarlak şeklinde bir burun. Ve gülümseyen bir ağız. Şimdi kulaklarımızı Da böyle çizgiler yapıyoruz. Ve benim koalam hazır. Bakın. Siz de bu koaladan yapabilirsiniz.